Şimdi buradan sıkar mısınız? Ben indireyim.
Aa, atlardık aslında.
Ben İndir bir zahmet kardeşim.
Şu kapıyı açıp sıkabiliyor muyuz?
Bakayım o zaman şuraya indiriyorum. Buradan aşağı.
Tamam iyi burası.
Buradan aşağı atlayın ama. Lan!
<laughs> Kim uçtu öyle?
<laughs> Kim uçtu lan?
<laughs> Uçtum lan.
Ay sen
<laughs> Lan neredesin?
Aa, şu jet skiler bizim için konmuş buraya.
Aa, bunlar jet ski mi? Nerede?
Burada kanaldalar işte ya.
Aa, al işte.
Allah.
Aşağı kafa üstü atlıyor eleman.
Eski benim.
E benim?
Var da bulun ya. Tamam arkaya bin o zaman.
Nerede oğlum?
Arkaya
Gel gel.
Hani sen süreceksin, biz sıkacağız yani. Nedir ya? Aa, bunun da şeyi kullanabiliyorum. SMG Mark 2'yi kullanabiliyorum. Biz sağdan gidelim. Birisi karada galiba.
Eyvallah. Aynen.
Nerede lan o? Az ileri.
Ah shit.
Az gel. Ha, öldü o, tamam.
Tamam.
Devam.
Take out the Joyriders. Biri karada galiba.
Aynen. Bizi karaya uçurabilir misin? <laughs>
Fuck. Çok dik şurası. Biraz daha eğimli olsa.
Aynen.
Bir aklıma bir şey geldi.
Neredesin lan?
Aklıma bir şey geldi.
Hayda. Dur lan, bize gelmesin.
Sakin sakin.
Memur!
Lan ben öleceğim sakin.
Memur! Atla atla!
<laughs> Ananı satayım.
Hadi.
Kaç tane attın?
Sana geliyor, sana geliyor.
Ben bir fire edeyim tamam.
Ha. Ha, öldü lan.
Kaç? Piper Walk'ı alacağız şimdi.
Biz bilmiyoruz mu?
Tamam aldım.
Aldı mı? Tamam tamam aldım.
Ha, helikopter çatıda kaldı.
Ulan helikopter çatıda kaldı.
Tamam sıkıntı yok. Jet ski ile gideriz.
Ha, harbiden lan.
Ya şimdi limana gidip tekne patlatacağız.
Hmm. Gökdeniz atla.
O ne be? Ama patlatacak. Tamam. Herkes patlatacak.
<laughs> Harbi çok iyi. Bir bomba atsak bunlara.
Çok güzel atmıyor muyum ya?
Düşman da var.
Fuck. Tamam çok yaklaşma da. Bas bas. Ha şunu. Sağa gir şuradan.
Bakalım nereye gitti ya?
Tamamdır devam.
Burada kara çıkmış. Abo.
Yok yok.
<laughs>
Çıkmıyor.
Sağdakini alalım tabii. İlerleyen var, ilerleyen onları alır. Şu arkana dön, arkana dön.
Tamam.
Osman can nasıl diyorlar?
Sen bir de hard mı yap diyordun bunu.
Ha, evet. Bir sonrakileri hard yap. Bu kadar çok kolaylar.
Ama gerçi iki canımız varmış. Onda da bir canımız mı oluyor?
Tamam şimdi lose the cops. Açığa doğru sür uluslararasızlara.
<laughs> Ufuk çizgisine doğru sürüyorum tamam.
Tamam yapalım.
Aa, oha polis tekneleri vardı. Unutmuşum ben onu da.
Teknoloji oynamıyor ki nereden biliyor?
Aynen. Bari yata doğru gidelim lan. Yata.
Heh, tamam lose the cops
Aa,
Ha, gitmeye gerek yok, doğru.
olunca iyiymiş.
23 bin. Hmm.
Adam
Yapmış olmak için yapıyoruz. Bu burada yoktu yalnız. <laughs> Ne yapacağız burada?
Suyun altına dalacağız. Ama bir tane lan atladı direkt.
Kargoları alıp ben. Ben niye atladım?
Bir maske veriyor.
Şunları öldüreceğiz mi?
Onlar yok yok. Onları öldürmeye gerek yok.
Hmm.
Bir maske veriyor. Onu takmayı unutmayın. Bak breather. Nefes alıcı.
G'ye basıp Breather'ı taktın mı?
Aynen ben onu ilk yaptığımızda takmamıştım.
<laughs> Taktın mı Gökdeniz?
Tamam.
Peki amacımız nedir?
Suyun altındaki şeyleri toplamak.
Üstümüzde birikiyorlar mı? Hmm.
Aha.
Elimde bıçakla daldım. Tam bir SAT komandosuyum.
Hı? Ben hepsini tek şeyde, tek dalmada topluyorum.
Ama şimdi bir şey bırakmadınız ki. Bir tane aldım ancak.
Karşı birisi belinden tutar.
Yok ya. Şuna ben gidiyorum. Gel.
Neyse aldınız, ben helikopterle ineyim bari.
Hı.
Motor.
Ben de gideyim Bahar Akü. Al sen onu.
Motorla city.
Sen onu al götür. Ne oluyor lan?
Ha, kaptanı.
Kaçırıyorlar.
Kimi kaçırıyor lan?
Ha evet.
Kaçırıyorlar.
Kulübü şimdi kurtaracağız. Elemanlarımız.
Benim kaptanı mı kaçırdılar?
Senin kaptan, senin şey barmen onlar gitti.
Lan siz hayırdır oğlum?
Onları kurtaracağız.
<laughs> Başınıza bela aldınız karşı.
Veya sniper olan arkaya geçsin.
Ben.
Ben.
Sniper iyi olan.
Ay sen geç.
Uzaktan sıkalım.
Ama arka kapağı açamıyoruz ki. Açabiliyor muyuz?
Ha yani bundan sıkılmıyor ki.
Nişan alınca açılıyor.
Ha.
Herkes bilmiyor mu?
Aa açıyormuş.
Nasıl açtın lan?
Nişan aldım. Ama sadece MG ile sıkıyor.
Değiştirebiliyorsun.
Hmm.
Hadi.
Değişmiyor, değişmiyor. Neyse bununla da sıkarız ya.
Hadi ya.
Dur bunun için FPS'ye geçeyim.
Ama sıkamayabilirsin. Adamlar rehin almış çünkü. Yani vurmaz çünkü.
Tamam ben öbürlerini sıkarım ya.
O zaman inmeyeceğiz mi aşağı?
Bir dakika.
Ha kargoyu yata götürüp sonra geleceğiz.
Nerede? Yok.
Aa, aşağıda düşman var.
Tara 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 tara.
Böyle efektif değil.
Nerede lan bunlar?
Atladı lan.
Hani şunun üstüne gel de atlayak ama.
Sıkmayın lan. Sıkmayın puşlar.
Oğlum niye atlıyorsunuz ya?
Lan oğlum. Birisi öldü.
Hocam.
Benimki patlayıcı ya.
Hadi bak. Atlayın.
Atladık.
Ben direkt alabilir miyim acaba? Gelirler mi bana?
Lan. Sniper niye?
Şeyler oldu.
Oğlum ben sağ tık sıkıntılı benim ya.
Haritada görmedi ben haritada görmedim. Of. Of of of.
Tamam. Kaptanın rehin alanları vurdum.
If you get within range. The execute. Aa, if you get within range. Eğer
Uzaklaşın ama
menzile girersen öldürecekler mi bana?
Ben vurdum oğlum onları.
Hayda. Öyle bir şey mi var?
Şu anda güvendeler. Kaptanı o rehin alanları vurdum sniper'la.
Oraya inemem ama direkt vururlar beni. Bak hala ateş ediyorlar.
Bu kadar uzaktan biraz bug'lı gibi sanki.
Bayağı öldürdük ama.
Seni görüyorum. Burası temiz mi? Geliyorum. Aa değilmiş burası.
Sayılır. Heh tamam.
Helikopteri nerede park ettin lan? Havada mısın hala? Ha.
Hayır, şimdi havadayım. Hala
Sen indir ben koruyorum. Nerede lan bunlar?
Var mı orada da?
Gelin lan hadi.
Daha yükseğe çıkayım.
Bunlar güvende.
Tamam.
Hı.
Biz gidiyoruz.
Bitti.
Ne var mı orada?
Biz burada olduğumuz zaman bizim gelmemize gerek yok değil mi?
Var tekne.
Belki de yoktur ha.
Ya muhtemelen yoktur ama ben tekneyle gene de gideceğim.
Şuradaki botları alalım o zaman. Şurada bot var.
Kaptan vurur, ben vuracağım ha şu kaptanı. Çok konuşuyor ya. Tamam.
Aha bitti.
Tabii bitti zaten.
Güzel.